Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk, çağla rengi yeşil bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. İlk kez göreceğiniz bir model. Özellikle çıtı pıtı oya seviyorsanız bu modeli beğenirsiniz diye düşünüyorum. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlarken ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size göstereyim daha net bir şekilde. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Tığlama ile ilgili aklınıza takılanları YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak karşınıza çıkacak olan videoda aklınıza takılan her şeyin cevabını bulabilirsiniz. Her zaman iki zincir çekerek yazmalarımı tığlıyorum. Yine bu yazmamda da iki zincir çekerek tığlamamı yaptım. Yazmamı tığlarken kullandığım ipim Altınbaşak marka 2 numara yeşil. Çimenimi bu ipimle yapacağım arkadaşlar. Süsleme kısmında Altınbaşak şöyle göstereyim 87 numara mor, Altınbaşak 672 numara hardal sarısı ve Altınbaşak 45 numara nar çiçeği iplerim. Bu şekilde iplerimi hazırladım. Oyamı yaparken kullandığım tığım her videoda göstermeme rağmen çok soruluyor. Ben 22 numara bir tığ kullanıyorum. Siz de 20, 21, 22 numara tığlardan eliniz hangisine alışkınsa seçebilirsiniz oya yapmak için. Ben ucu en küçük olan 22 numara genel olarak kullanıyorum. Hemen yeşil ipimle çimenime başlamak istiyorum. Güzel bir model. Sabırsızlanıyorum sizinle paylaşmak için. Hemen birlikte başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın. Sonra benim anlattığım sayılara göre giderseniz benimkiyle aynı sonucu oyada elde edersiniz. Geldik şöyle tığ battının altından sık iğne ile giriyorum, ipimi tutturuyorum en başta. Buradan arkadaşlar bir tane zincir çekelim. Şöyle göstereyim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. 1, 2, 3. Üçüncü tığ battıda zincirimin altından ikişer ikişer çıkarak şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir trabzan yaptık, uzun bir trabzan. Yine iki defa doladım. Yine aynı tığ battının altına geldim. Yine ikişer ikişer çıkarak aynı trabzandan bir tane daha yaptım. Böyle oldu. Burada şimdi iki trabzanımın birden önünden giriyorum. Tığımın ucuna ipimi sarıyorum. 1, 2, alttan geçtiklerimi sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 kez geçeceğim arkadaşlar. 9, 10, 11, 12 defa trabzanlarımın önünden bu şekilde sardım. Sonra bunun hepsini birden şöyle tığımı biraz oynatarak çıkıyorum. Bu kısımda şöyle trabzanlarımızın boyunca sardığımız kısmı düzeltiyorum. Böyle oldu. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Çok fazla uzun düğümlemeyin. Çok fazla sıkı düğümlemeyin. Sıkı düğümlerseniz büzülür arkadaşlar. Üstüne yine 3 defa doladım bu sefer tığımın ucuna ipime. Yine aynı tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim.
Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5 zincirle son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğne yaptım. Şöyle oldu arkadaşlar yaptığımız kısım. 13. sık iğneyi tığ battının altından yapıyorum. Şöyle oyamın alt bölümü bu şekilde oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum bir sonraki tığ battıya. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonrakinin altından ipimi sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine bir sonrakinin altından ipimi tutturdum. Şöyle bir çimen yaptık tek. Şimdi yeniden örümceğimi yapıyorum. Örümceğim çok uzun değil. 2 tığ battı uzunluğunda olursa yeter. Şöyle yan tuttuğumda 2 tığ battı kadar. Yine 2 defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battının altından girdim. İkişer ikişer 3 kere de çıkıyorum. Yine aynı şekilde 2 defa doladım. Yine aynı tığ battının altından giriyorum. Yine ikişer ikişer 3 kere de çıktım. Şimdi burada her iki trabzanımın birden önünden girip sarıyorum tığımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa altından geçtim. Şöyle tığımızı biraz oynatarak hepsinden birden çıkıyoruz. Burada düğümlemeden önce trabzanlarımın boyuna göre şöyle düzelterek boyunu uzatıyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Yine 3 defa tığımın ucuna ipimi sardım. Aynı tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 4 defa da çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Buradan devam ediyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, 9, 10, 11, 12. 12 tane yaptım. 13.'üyü tığ battının altından yapıyorum. Yine bu şekilde 2 tane çimenimiz oldu. 3 tane zincir çekeceğim yine. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum.
Yine 3 tane zincir. Bir sonrakinden yine 3 tane zincir ve bir sonrakinden tutturuyorum. Böyle ben 3 boşluk bıraktım aralarda. Siz dilerseniz daha çok ya da daha az boşluk sayısını ayarlayabilirsiniz. Ben bu çimeni biraz arttırayım arkadaşlar. Sonra üst kısmını süslemesini beraber sürdürelim. Üst kısmı yapıldığında çok güzel bir model olacak. Hemen hızlıca tamamlayıp dönüyorum. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Ben çimen için bu sıklıkta yapıyorum. Siz dilediğiniz sıklıkta çimenini ayarlayabilirsiniz. Oyam bu şekilde. Zaten bu halde bile tek sıra bir oya gibi düşünebilirsiniz. O kadar güzel oluyor. Hemen üst kısmıyla devam edelim. Üst kısmının yapımı daha kolay. Bizi daha az oyalayacak. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum, geldim. Şu bıraktığımız 5 zincirli yuvamız vardı. Burayı çiçek yuvası olarak kullanıyoruz. Sık iğne ile ipimi buradan tutturdum. Biraz netleştirelim. Buradan arkadaşlar üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şöyle oldu 9 zincirle. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine aynı yuvaya. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine aynı şekilde. 3 tane oldu şu anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Sık iğne ile aynı yuvadan tutturdum. Dördüncü yaprağım oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan tutturuyorum. 5. yaprağım. Burada toplam 7 yaprak yapıyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. 6. yaprağımı yaptım. Bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çekiyorum. 9 zincirimle yine aynı yerden sık iğne ile tutturdum. Burada üstüne sıkıca bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi arkadaşlar bu şekilde yaptım. Ben bu oyayı bütün yazmanın kenarına yapsaydım sarı ipimi bir kere başlardım. Mor ve nar çiçeği ipler için iki tane ayırıyorum. Üçüncüden tekrar sık iğne ile giriyorum. Burada yine aynı işlemi tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir geri dönüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir yine geri döndüm. İkinci yaprağımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çektim. Geri döndüm. Üçüncü yaprağımı da yaptım burada. Şöyle oldu. Yine burayı da 7'ye tamamlayacağım. 5, 6, 7, 8, 9 zincir geri döndüm.
Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine geriye döndüm. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Geri döndüm. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. 7. 7 tane yapıyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim. Aradaki örümceği nasıl kestiğimi de göstereyim. Instagram'da ne zaman böyle bir paylaşım yapsam herkes nasıl yaptığımı soruyor. Burada anlatmış olalım. Burada arkadaşlar aradaki örümceğimi açıyorum. Burada üstte kalan ve önde olan tel. Şöyle göstereyim. Üstte öndeki telden kesiyorum. Şöyle ayırdığımız zaman her iki tarafta da eşit uzunlukta ipimiz kalıyor. Şöyle elimle de düzelteyim. Hem kolay ama basit de değil. Çok da güzel oldu bence. Sadece zincir olan bölümü ütülemeden önce elinizle güzelce düzeltin. Daha güzel yerleşsin. Sonrasında daha iyi sonuç alabilirsiniz. Hemen diğer renklerimi de tamamlayacağım ben. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde görünüyor. Benim çok hoşuma giden güzel çıtı pıtı bir model oldu. Özellikle çimeni çok farklı. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şöyle de göstermek istiyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yakın plan fotoğraf isteyenler olacaktır. Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğraflarımı paylaşıyorum. Oradan faydalanmak isterseniz beni takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.